Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Luna X'te arkadaşım var.
Miyakka adlı şahis.
<laughs> Evet, bugün yılbaşı güncellemesini gireceğiz hep beraber.
<laughs>
Evet, şimdi böyle şeyler varmış. Ben dün yaptım. Ağacı süsleyecekmişiz. O süsleri alacağız ilk olarak. Şu anda arkadaşlar ben ekran kaydındayken ses yapamıyorum. O yüzden CapCut'tan kayıt yapıyorum. O yüzden bazı yerleri karıştırabilirim. Haberiniz olsun. Evet. Bulmaya çalışıyoruz. Bulamıyoruz. Evet. Bu arada ben canavarı bulamadım ya. Onların içinde olduğunu kim nereden bilsin? O kar toplarının içinde. Gidemedik ha. Gidiyoruz. Evet, ilk olarak Advent Calendar'ımızı bir alalım. Ay, ilk başlangıç ekranı mükemmel.
Biliyor musun, bana araç geldi.
Bana da araç. Kanka herkese araç geliyor.
Evet.
Motor gelecek. Arkadaşlar motor gelecek çünkü biliyorum. Çok güzel Advent Calendar. Bakalım ne gelecek? Şüpheli motor.
Aslında kesin. Yok.
Ama çok güzel. Yanına birini de alabiliyorsun kanka. Bak yanına birini alabiliyorsun.
Bak. Kanka neden yaptım? Yarım saattir böyle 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 yapıyor o yüzden.
<laughs> Tamam.
Benimki en azından yapışır dedim.
Aslında biz üç arkadaşız da bir tane arkadaş sesini paylaşmak istemiyor. O yüzden.
Paylaş ya.
Hayır, paylaşmasına gerek yok kanka.
Dur ben paylaşırım istiyorum.
Kanka sonra paylaşırsın. Çünkü az sonra şey konuşacak. Ne yaptın?
Ay.
Bu ne? Aa, alın şunu. O ne? O ne?
Ay.
O ne ya?
Ya ambalaj ambalaj.
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Ben
Arkadaşlar ambalaj vermiş, korkuyor.
ya böcek sandım.
Gerizekalı. Gerizekalı. Sen sus.
Dur.
Kar topuyla şimdi bu şeyi kardan adamı büyütmemiz lazımmış. Onu yapıyoruz.
Senin yarım saatte yapamadığını ben tekte yaptım.
Bu. Ya buna niye fırlatıyorsun sen?
Ne? <laughs>
<laughs>
Kim fırlattı? Elif mi?
Evet Elif.
Niye?
<laughs> Arkadaşlar onun takma ismi Elif. Gerçekte değil çünkü paylaşmak istemiyor.
<laughs> Bak.
Bana gerçek hayatta takma adımı kullanıyorlar.
Evet. Aha, Hüseyin TV wants to be your friend.
Şunu çeksene çek.
Lan oha, Hüseyin TV benimle arkadaş olmak istiyor. O yüzden bildirim geldi. Neyse. Ay bu da bir büyüyemedi ha.
Kanka şunu çeksene, şunu çek.
Neyi?
Şunu çek.
Allah'ım yarabbim.
Sağ ol.
Ha hadi. Elif bu ay Elif bu eller ne?
O elini bir yerine.
<laughs> Ay sus.
<laughs>
Gerizekalı.
Bipleriz orayı, ben de biplerim.
Okey. Ne bir şey olmaz.
Orayı ben biplerim.
Bazıları.
Tamam biplerim ben.
Bak ben onun bir saatte yapamadığını tekte yaptım. Ben akıllı bir kızım.
Ben de az önce geldim.
Evet, hala yapamadık. Olmuyor. Az önce arkadaşlar Yuna X'de ile karşılaştım.
Ama sen benden önce geldin.
Mutluyum.
Unix'te benim.
Yuna X'de gerizekalı.
Hı.
Luna değil.
Ya.
Luna X'de sensin. Arkadaşlar size kendimizle ilgili o sırada gerçekler söyleyelim. Az sonra reklamlar çıkacak. Oraları bipledim.
Benim adım Miyaka değil. Benim adım Mehlika.
Evet. Evet.
<laughs> Ne?
Zaten onun kanalında gösterdi ki o.
Ben sesimi paylaşıyorum ki ben zıplayıp Mehlika'yım diyorum.
Evet. Evet. Yuna XD ile karşılaştım arkadaşlar. Fakat ağlıyordu çünkü biz Yuna XD ile okul arkadaşıyız ve şey oldu.
Ben DidoPKXD'nin site arkadaşıyım.
Bizim evet yok sınıf arkadaşı değilsin. Sen benim site arkadaşım.
Site arkadaşıyım dedim mi?
Evet site arkadaşıyız biz. En yakın arkadaşım benim Luna X'te.
Sonra şey.
Sonra ise takma ismi Elif olan o şahıs.
Bana o şahıs demelerine ben bir şey demiyorum. Çünkü arkadaşlarım hem de ablalarım diyorum.
Abla, bir yaş küçük, bir yaş küçük.
Evet o çünkü evet.
Şu an kendini saygılı göstermek için ablalarım diyor ama bizden bir yaş küçük. Normalde
Kanka yaşımızı söyleme sakın gerizekalı.
tamam söylemeyeceğim.
Ay dur ekran karardı evet.
Normalde bize abla de diyoruz şakacına.
Bak arkadaşlar.
Böyle yapıyor. Ya siz benden bir yaş büyüksünüz diye öyle diyeyim diyor. Şimdi böyle diyor.
<laughs>
Saygılı gözükmek için.
Evet. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bak. Benim gerçek ismim Doğa. Dido değil.
Evet. Ama zaten bir fotoğrafını da paylaştım ChatGPT ile konuşurken videomda.
Hangi?
Hani var ya benden kaç tane var Doğa isimli.
Ha evet. Bir de herkes yılbaşı adından yılbaşı ağacı yapsın. Ay bu kardan adam da hala olamadı. Arkadaşlar siz en çok sevdiğiniz güncelleme ne? Benimkisi yılbaşı.
Benim Cadılar Bayramı.
Benimkisi şu an senden görüyorum ama bu andan beğendim.
Ya yok ya benim şey sıfır yer çekimi.
Kanka sıfır yer çekiminde kanka ben butonun kodunu biliyordum. Make gerizekalı.
Hayır. Ne?
Arkadaşlar iki videodan sonra sesli videolarda samimileştik bu arada.
Versene ver.
Evet.
Ha, ben sana şey yapıp vereceğim. Ya Elif, Doğa bana 2 dakika verebilir mi Doğa? Lütfen. Lütfen.
<laughs> Tamam ver Elif ver.
Ne oldu?
Ben de bu kadar ya.
Ben sana birleştirip vereceğim.
Evet.
Canım.
Şimdi arkadaşlar çark açıyoruz.
Bak yapıştırmış oraları.
İnşallah el elmas gelir.
Ben tutayım.
İnşallah. Amin.
Amin.
<laughs>
Amin. Amin.
Neyse ya tekme geldi en azından iyi yani. Pet pettir. Arkadaşlar reklamlar olacak. Onları ben bipledim.
Ceviz cevizdir. Pet pet.
Ya Ceviz ceviz tabii ki kanka.
Kanka
Evet arkadaşlar, ben reklamı bipledim.
Neden?
Çünkü reklam olmasın diye, evet.
Reklam olmasın.
reklamları da hızlı yapmış hanımefendi.
Reklamları hızlı yapmayı bilmiyorum ben. O yüzden. Arkadaşlar biri bana yorumlarda yazabilir mi? Bir arkadaşlar yorumlarınızda benim bugün bir tane arkadaşımın doğum günü.
Kim?
Mira.
Ha.
Miray değil kanka, Mira Mira.
Ha, Miray olsaydı gırtlaklardım.
<laughs> İşte Mira. Onun için doğum günü kutlayabilir misin?
Ha bir dakika Miray, eğer Doğan'ın kanalına aboneysen senden nefret ediyorum.
Kanka yürü git.
Keşke olmasaydın, sırf adını Miray diye beni
Ama
İnşallah geberirsin. Aa.
ay çok size aşk kokuşkolar. Bir şey söyleyeyim mi kanka, baksana ben bunları arkadaşlar burada size bedava veriyorum ama alacaksınız CR verin.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep cici.
Arkadaşlar bunları bedava alabilirsiniz.
Yüzdüm orada yanmıştı tipi. Ah bebeğim uyandın gibi.
Sessiz.
Biraz tipin dağılmış gibi.
Arkadaşlar şimdi bunları bedava alabilirsiniz, ben veriyorum fakat alırken CR verin. Fakat sesleri kapatın çünkü benim sesim gözüküyor. Evet. Orada bir tane arkadaşım aradı da o yüzden yine bipliyorum. Aslında aramadı, bu reklam da.
Şaka demiştin bana.
Kanka üzmek istemedim seni kanka. Ama
O mesajı ben sonra sana taklit yaparım. Üzüldüm ama.
niye üzüldün? Üzülme. Ya of, 1000 elmas ne ya? 5000 elmas mı geldi orada? Bin mi? Bilmiyorum ama çok kötü. Ay altın altın altın.
Ha.
Ay altın elmas demişim ya.
Elmas Erdoğan'ın canı.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Elmas ben şimdi 150 play koda şey arıyorum. Pumps arıyorum. Verecek olan var mı? Marketten aldım play kodu. Bir tane kız benden play kodu aldı. Ona sesleniyorum şu anda. Play kodumu aldın madem. Neden vermiyorsun? Ayıcık verecekti hem de. 150 TL play koda. Arkadaşlar Pumps'a 150 TL istemeyene de ben şey veririm onun yerine. Nedir ismi? 200 play code da verebilirim. Fakat 200'ün üstüne çıkamıyorum. Çünkü başka marketlerde bulamadım. Fakat 150 TL ve 200 aldım ben.
Bak.
Çok pahalıydı.
Bak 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 bak.
Ama gene mükemmel. Evet, hala reklam izliyoruz. Ay yeter. Arkadaşlar burada
Zırt pırt çarkı çeviriyorsun çünkü ben bir kere çeviriyorum bedavaya, sonra bırakıyorum.
para... Sonra neden diyorsun ki neden benim şeyim yok? Ay yine 5000 altın. Yeter.
Ben reklam izleyerek şarjımı harcamıyorum.
Neyine?
Arkadaşlar bu arada şu an Doğan'ın
<gasps> Oha Doğa şuna bak. Ne yaptım?
Ne yaptın? Oynayayım mı be?
Dur dur dur.
Ya.
Ben de burada yapıyorum.
Ben oynayayım, bekle biraz. Ya koy bunun içine, koy. Koy. Arkadaşlar şu anda bir slime yapmayı öğrendik.
Ben de mi claim
Slime yapıyoruz. Onun tarifinin gelmesini istiyorsanız tabii ki PKXD temalı.
<laughs> PKX'de temalı.
Onun için beni 200 abone yapmanız lazım. 200 abone yaparsanız mutluluktan havalar uçarım. Bir de arkadaşlar siz ne çekiliş istiyorsunuz? Huysuz ayıcık mı, güneş ayıcık mı, tilki kiti, binek tilki kiti, binek köpek kiti çekiliş mi?
Arkadaşlar.
Ya vermek zorunda mıyım?
El alemin takipçilerine veriyor.
Elif ver biraz oynayayım.
Al biraz.
Ah, Elif, Elif al şunu. Ya üstüme yapıştı.
Nere nerede?
Döktü yarısına geldi üzerime yapıştı.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda bir slime yapıyoruz. Tarifini istiyorsanız zaten iki malzemeli filan.
Nereme geldi?
Ya
Arkadaşlar sinirlendi biraz.
ya şapşil.
Ya ya. Evet arkadaşlar. Ya bu ne gözlük ne abicim ya.
<laughs> Aa.
<laughs> Mü. İnek, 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 inek. Mü. I'm a pinko, with the people. Arkadaşlar ben bunu almak çok istiyorum. Ya ben onun küçüğünü aldım da büyüğünü de istiyorum ya.
Bak bana ne çok şey aldım.
Neye bakacağım? Gerizekalı.
<laughs>
Onun kusuruna lütfen bakmayın. Biraz şey. Bu dansı da almak istiyorum da. Ben direkt görmedim dansı, hemen paramı harcadım içerisinde.
Çok güzel yaptım vallahi.
Neyi?
Bak yumuşacık bok yemi dedin sen bana. Bok yemi dedin.
Hayır.
Dıt dıt dıt.
Bakayım.
Çok iyi yap.
Şüpheli. Kanka her gün yapıyorsun ya.
Arkadaşlar lütfen bunları aldırış etmeyin. Bilerek zaten çocukların izleyemeyeceği bir şey yapacağım ben bunu.
Onu direkt şey yap. Videoyu at, şey yap bas. Hiç
Evet o sırada çocukları izletme. Ona bakıyorum ben.
ben ona basma. Kitlen 5'e düşer. Sakın.
Ne? 5'e mi düşer?
Evet sakın. Hiçbir şey yetişkinlere özel de yapma. Hiçbir şeye video yükleye bas geç. Hem o böyle bizim yaşımızdakiler hem de
Ha, okey. Arkadaşlar ya ben bu yılbaşını çok şeyini seviyorum. Paten olayı. Ha, arkadaşlar burada ben bir de bot almak istiyorum. Karşılık ne veririm biliyor musunuz? Ne? Hayır, Pams ve bota istiyorum. Karşılığında içerisinde fakat 35 tane pet falan var.
ben de bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar eğer binek süt kutunuz varsa parlak veya şey hiç fark etmez. Ama binek olsun size köpek kiti veririm, yanına tiki veririm, bir de şey veririm.
Evet.
Trix veririm.
Kanka binek sadece bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sadece köpek kiti verecek. Eğer vermezseniz yani verir. Onları çok zor durumda kaldığında verecek.
Vermezsiniz yani, illa ki o üçünü isterseniz sizin de fazla şey koymanız lazım olacak. Bilgilendirme.
Evet ve şey arkadaşlar neden istiyorum? Şimdi burada süt kutusu daha değerli diye düşünmeyin.
Ya.
Arkadaşlar süt kutusu benim kanal petim ve ben artık köpek kitiyi kullanamıyorum. Çünkü ben Milky'yi görünce o sesi çıkarabiliyorum. Köpek kitiyi görünce çıkaramıyorum. O yüzden Milky bana lazım yani.
Evet. Benim yanımda da denedi. Olmadı.
Ya resmen normal sesim çıkıyor ve bundan hoşlanmıyorum. İki tane normal sesim mesela merhaba Milky, merhaba. Böyle olmaz. Şöyle olması lazım. Merhaba Milky, merhaba. Böyle olması lazım.
Evet fakat şimdi yine çıkaramadın gerizekalı çünkü milk yok sende.
Onu hayal ettim.
Evet. İçersin.
Pam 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 pam. Ya ben Pamps'a bile takas ederim.
Bam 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 bam.
Pamps'ım yok ama Pamps'ım olsa Pamps'a bile takas ederim. O benim için çok değerli.
Oha.
Çok seviyorum.
Oha kanka.
Ya biz onu ne kadar zorlukla binek yaptık.
Kanka ben senin için Joker Sadık Dostlara iki tane, bir tane şilacık, bir tane binek güneş ayıcığı vermiştim.
Evet ya. Ya utanmasam şeyini bile verecektin. Tilkini, tilki kitine.
Ay evet.
Biraz dokunabilir miyim?
Fakat arkadaşlar benim eski hesabım gitti. Şu anda yeni bir hesaba başladım ve bu yeni hesabım beni çok mutlu etti. Çünkü bütün arkadaşlarımın yardımı sayesinde yeniden 300 pete ulaştım ben. Bunu da bilgilendirme. Ha bir de arkadaşlar bak içerisinde hiperkotik kızının ve erkeğinin olduğu,
Islak mendil getir.
Sadece kekenin olduğu, Ametist İmparatoriçe'nin olduğu, bir de neydi ha?
Sileyim ellerimi ıslak. Islak mendil getir. Islak mendil.
İlk başlangıç paketlerinden birinin hani şöyle bir tane şey var ya, şapkalı böyle. İşte onun olduğu ve bir tane daha vardı.
Hangisi? Bana söyle.
Şu DM. DM kanka, DM XX.
Ha.
İşte o hesabı ben videosunu çekeceğim. YouTube'a atarım. O hesaba ben Pams veya Boto veya Bruce veya Tobias veya Faisk arıyorum. Aslında bende vardı yan hesaplarımda. Babaannemin hesabında babaannem de buraya fazla uğramıyor. Yani babaannem burada yaşamıyor.
Daha bugün gördüm yolda.
Hayır kanka o benim anneannemdi.
Ha doğru.
Ay gerizekalı karıştırıyor.
Ya yeni
Ay dur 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 ben bunu dur boş ver ya.
burada arkadaşlar ben Doğa'yla 3 mü 4 mü olduk? Biz buraya taşınalı 4 sene oldu.
Evet.
Ben sana taşınalı.
Ben taşınalı 4 sene oldu. 4 sene oldu.
Ben senden bir ay önce taşındım.
Bizim de.
Evet. O yüzden ikimiz de 4 evet.
Bizim katta daireler boş, tamam mı? Bizim de balkona hep kuşlar yumurtluyordu. Annem boş olan dairelere yumurtalarını atıyordu.
<gasps> Kanka.
<laughs>
The print on. Slay annen.
İdol annen.
Evet ay ya 50 kurabiye çıktı.
İdol annen.
Woohoo. Diva Queen. Evet. Tamam şimdi sus.
Bip. İdolüm. Adını söylemek istemiyorum ben.
Evet.
Kesin
Evet söylemem istemem. Sus.
Ya kapa kapa oldu, ne alaka? Bak açma.
Annemi bir arayayım.
Arkadaşlar hayır, öbür odaya geç, öbür odaya geç.
Kanka. Ya yürü git.
Hayır, yazacağım yazacağım.
Tamam sen öbür odaya geç, ara.
Evet yine de yürü git hadi. Arkadaşlar akran tablo yaptığımızı düşünmeyin. Kendisi burada aramaya çalışıyor.
Evet burada arayacak.
<laughs> Utanmazsa annesinin numarasını verecek.
Böyle böyle yaptı bir tane. Anneme görüntülü arıyorum. <laughs>
Evet ne çıkacak acaba?
Efendim Türk.
Evet.
Türk teyze.
<laughs>
Efendim.
Evet arkadaşlar çok kötü şeyler çıktı. Neyse arkadaşlar part 2 istiyorsanız yılbaşı şeyini istiyorsanız hadi görüşürüz.